Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çöpçüler için mop yapacağız. Öncelikle bu mop ne işe yarar ondan bahsedeyim. Çöpçü balıkları genelde cam yüzeylere ve kendilerini güvende hissettikleri yerlere yumurta bırakıyorlar. Zannedersem ben tabii ki bunun bilimsel açıklamasını, bilimsel araştırmasını falan yapmadım ama zannedersem doğaları gereği mopa benzer yani mopa benzer bitkiler var zannedersem doğalarında. Bu mopların içerisine yumurta dizmeyi çok seviyorlar ve mopların içerisinden de yumurtaları toplamak oldukça kolay. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben daha önce cama dizmelerine izin veriyordum. Cama dizdiklerinde toplamak gerçekten çok zor. Yani 400-500 tane yumurta dizdiğini düşünürsek onları tek tek oradan toplayıp bir kaba aktarmak çok zor. Ama böyle bir mop yardımıyla olursa mopu direkt akvaryumdan çıkartıp farklı bir akvaryuma koyabilirsiniz veya bir kaba koyabilirsiniz veya mopun içerisinden yumurtaları toplayabilirsiniz. Şimdi öncelikle ben kullandığım ipten bir bahsetmek istiyorum ipi. Şimdi ben normalde önce daha ince bir ip kullanmıştım ama bu ip olmuyor maalesef. Sonrasında bunun daha kalın olanını aldım bu ipin. Bu tarz bir ip kullanacağım. Artık tabii bunun ne ipi olduğunu tam bilemiyorum ama kalınlık olarak beğendiğim için aldım. Bir de bilerekten kahverengi aldım ki yumurtalar daha net belli olabilsin diye. Bir de ben ilk yaptığımda bir hata yaptım. Aldım bunu mopu yaptıktan sonra ipi kaynattım. Yani normal suyun altında kaynattım. İp birbirine girdi, bir daha da çözemedim. Şimdi bu mopu yaptıktan sonra kaynatmayacağım. Sıcak suyun içerisine bırakacağım bir 10-15 dakika kadar. Sonrasında akvaryuma koyacağım. Dilerseniz videoya başlayalım. Şimdi öncelikle böyle bir çerçeve kullanacağım. Tabii siz bunun boyutunu nasıl yapmak istiyorsanız kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben böyle bir çerçeve yardımıyla şöyle bunu dolayacağım. Şu şekilde. Ya bilerekten herkes mesela ben biraz farklılık yapmayı seviyorum. Herkes yeşil kullanıyor. Ben de daha önce yeşil almıştım. Bu sefer de dedim ki kahverengi olsun, hem farklı bir renk olsun hem de aynı zamanda yumurtaları görebilmek adına daha iyi görebilmek için böyle kahverengi aldım. Ve dediğim gibi ipin biraz kalın olmasına dikkat edin. O ince olanlar çok fazla iş görmüyor ve çabuk dağılıyor. Ve aynı zamanda da ocakta kaynattığınızda maalesef ip birbirine giriyor ve açamıyorsunuz. Onu dikkate alarak yaparsanız daha iyi olur. Bunu da alacak arkadaşlar için bu bilgiyi de vermiş olayım. Sonrasında bu mopu yaptıktan sonra isterseniz bir strafora bağlayabilirsiniz. İsterseniz bir taşa tutturabilirsiniz. İsterseniz işte direkt öyle bırakabilirsiniz. Ben daha öncelerden ben de şöyle yapay bitkilerin taşları vardı. Onları kullanacağım elimde var diye. Çünkü böyle bu tarz malzemeleri kullanmak benim hoşuma gidiyor. En azından çöpe gitmemiş oluyor. İşe yarıyor. Bu şekilde sarıyorum. Bildiğiniz üzere yeni Orange Venezuela çöpçüler aldım. Onların oraya bir tane koyacağım. Bir tane benim zaten kendi üreyen kolonimin oraya, komando çöpçülerin oraya koyacağım. Tabi Orange Venezuelalar daha henüz üreyecek boyda değiller. Küçükler ama olsun, en azından orada bulunsun. Çünkü oraya farklı bir tür daha ekleyeceğim. O da yumurtayla üreyen bir balık olduğu için. O yüzden bu mopu oraya koyacağım. Bir de panda çöpçülerini oraya koyacağım. Pandalar da aslında biraz küçükler ama yavaş yavaş kurdansları yapmaya başladılar. Benim bildiğim kadarıyla panda çöpçüler çünkü yumurta bıraktıklarında çok fazla yumurta bırakmıyorlar komandolar gibi. O yüzden bu mop sistemini kullanmak en azından pandalarda güzel olacak. Çünkü en azından yumurtalarını yememiş olurlar. Ben de çok rahat görürüm ve alırım. Şimdi bu kadar yetecektir büyük ihtimalle. Şimdi şöyle bir sardım. Ondan sonra şuradan keseceğim. Sonra buradan bir parça daha alacağım. Şöyle. Şu alttan geçirip dağılmaması için şöyle bunu bir kere bağlayacağım böyle. Şöyle bir kere daha bağlayayım, açılmasın. Zaten bunu taşa tutturacağız. Evet. Çok fazla sıkamadık. Neyse. Şimdi bunu böyle bağladıktan sonra şuradan keseceğim. Biraz zor kesiliyor ama bir falçata yardımıyla yapmak daha mantıklı olurmuş sanki. Çünkü bu makas biraz zorluyor açıkçası. Kesmiyor.
Ya bu mop sistemini de mesela bulan gerçekten çok zeki bir adammış bence. Ya da en azından bu mopu bulan kişi bence çöpçülerin yaşadığı doğal ortamı bilen biridir diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü gerçekten akıllıca bir buluş. Üremeleri açısından bence gayet iyi. Şu şekilde yaptık. Sanki biraz daha fazla olsaymış daha iyi olacakmış ama neyse artık ilki böyle olsun. Sonradan diğerlerini daha fazla yaparız. Şöyle. Burayı biraz daha sıkmak gerekecek. Çünkü biraz gevşek bağlamışım. Şöyle tekrardan bir bağlayayım. Çünkü çıkacak yoksa. Dediğim gibi bu mop sistemi yurt dışında da mesela çok yaygın, çokça kullanılan bir sistem. Biz zaten Türkiye'deki hobiciler de maalesef yurt dışına çok fazla endeksli yapıyoruz bu hobiyi. Çünkü adamlar gerçekten yurt dışında bu hobiyi hakkıyla yaptıklarına inanıyorum ben. Türkiye'de de tabii ki yapan, hakkıyla yapan insanlar var ama yurt dışında daha farklı ve yurt dışında bu hobinin gördüğü değer daha farklı. Bizim ülkemizde daha henüz maalesef fanusta balık bakılmaması gerektiğini anlayamadık. İnşallah bu hobiyi de geliştiririz yani. Şöyle geçirdim. Bu ağırlık yapsın, dibe batsın diye kullanacağım ben bunu. Umarım istediğim ağırlığı yapar. Şöyle. Yani bunu tabi mosla da yapabilirsiniz mesela. Mosla da yapanlar var. Ama tabi mosun içerisinden biraz daha toplamak zor olabilir. Ama mosla yapanlar da gördüm açıkçası. Daha doğal bir görüntü oluyor. Şöyle bitmiş hali bu. Yani ağırlığı da koyduk. Şu şekilde suyun dibinde duracak.
Zaten bunları suyun içerisinde bekleteceğim. Şimdi diğerini biraz daha fazla yapacağım. Çünkü az göründü gözüme. Şimdi tekrardan ben şöyle sarıyorum. Dediğim gibi bunun boyutunu ben çerçeve kullanmak istedim. Bunun boyutunu siz kendinize göre artık ayarlayabilirsiniz. Ne kadar büyük istiyorsanız, ne kadar küçük istiyorsanız veya ne kullanmak istiyorsanız onu kendinize göre ayarlarsınız. Yani rengini de kendiniz seçebilirsiniz. Ben akvaryumun içerisinde mesela yeşil renk biraz daha böyle yapay duruyor. Yani şeyden dolayı da olabilir. Yani bunca yıl yapay bitkilere gözümüz alıştığı için biraz daha böyle sanki yapay bitki yeşiliymiş gibi duruyor bana yeşil ipler. O yüzden böyle kahverengi almak istedim. Tabii ki bu da kahverengi de tabii ki çok doğal bir görüntü olmayacaktır ama en azından iş görmesi açısından mesela mecburen kullanmamız gereken materyaller var maalesef. Yani benim mesela normalde ben akvaryumlarda rafya kullanmayı çok seven bir insan değilim. Elimden geldikçe de kullanmamaya çalışıyorum ama mesela albino koilere mecburen rafya koydum. Hem de bayağı bol koydum. Çünkü albino koiler yavruyu doğurduğu gibi yiyen bir tür. Albino olduğu için yani. O yüzden mesela orada mecbur kullanmak zorundayım. Ama diğer türlü de elimden geldiği kadar doğal bir görüntü yakalamaya çalışıyorum her zaman. Doğal yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar bitkili yapmaya çalışıyorum en azından akvaryumları. Tabii ki bu işte profesyonelim diye hiçbir zaman bir iddiam olmadı. Elimden geldiğince bu hobiyi en iyi nasıl yaparım diye deneyerek yapmaya çalışan bir hobiciyim. Öyle söyleyeyim. Bir de şuna değinmek istiyorum. Yani bazen gerçekten insanın sabrını zorlayan insanlar var. Maalesef bu sitem gibi olacak ama yani benim veteriner olduğumu düşünenler falan var. Arkadaşlar ben veteriner değilim. Hepiniz gibi bir hobiciyim. Yani elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyorum ama gerçekten bazı insanlar haddini aşıyor. Çünkü yani ben senin akvaryumunu bilemem. Senin akvaryum şartını bilemem. Senin balığının neden hasta olduğunu bilemem. Ondan sonra yani senin balığının tedavisini de tabii ki söylediğimiz tedavi standart bir tedavi her zaman. Yani ben senin akvaryum şartını veyahut da işte akvaryumda ne gibi bir düzen kurduğunu veya neyi yanlış yaptığını, neyi doğru yaptığını maalesef bilemem. Yani soru sorarken de bunu düşünerek soru sorarsanız çok rica edeceğim çünkü. Bunu düşünerek soru sorarsanız çok sevinirim. Yani ben neticede bir veteriner değilim.
Elimden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama tabii bunu da suistimal etmezsek çok sevinirim yani. Bunu da buradan dile getirmek istedim. Yani elimden geldiği kadar çünkü herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkesin videosuna gitmeye çalışıyorum. Hobi ile alakalı kanalları gördükçe veya hobi ile alakalı olmasa bile elimden geldiği kadar birçok kanala gidip destek vermeye çalışıyorum. Ama işte bunları da göz önünde bulundurursak çok sevinirim yani. Şimdi ben bunu tekrar diğer iki tanesini de hazırlayayım. 15-20 dakika kadar sıcak suyun içinde bekleteyim. Sonrasında videoya devam ederiz. Tekrardan selam arkadaşlar. Şöyle koyduk. Benim çok hoşuma gitti ya. Oldukça da güzel durdu. Fazla sırıtmadı. Abez durmadı yani. Şimdi öncelikle buraya bir tane koydum. Orange Venezuela'ların olduğu yere. Ya bu Orange Venezuela'lar gerçekten acayip derecede utangaç balıklar. Saklanıyorlar. Ya herhangi bir sorun yok balıklar. Aktifler. Mesela yem attım. Kan kurdu verdim. Dondurulmuş. Ama ona bile yerken böyle gizli gizli yemeye çalışıyorlar. Şurada da yem kalmış. Onu almam lazım şimdi. Yememişler onu. Hemen çıkaracağım onu oradan. Gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar aktifler. Sürekli kumu didikliyorlar ama bir utangaçlık var. Daha henüz adapte olamadılar. Belki de türün özelliği de bu olabilir. Çünkü ilk defa besliyorum bu türü. Bakalım. Yani alışacaklar diye umut ediyorum. Dediğim gibi şöyle mopu koyduk. Bence oldukça güzel oldu. Şık oldu yani. Şöyle geriye doğru çekebilirsem. Altına bir ağırlık bağladım. O zamanla zaten suyun içerisinde şeklini değiştirecektir. Sonrasında <coughs> melek balıklarının oraya koydum. Şöyle biraz fazla olandı bu. Onu da buraya koydum. Bu da güzel durdu. Herhangi bir sorun yok. Yani güzel oldu. Bir de şuraya koydum. Burada da panda koridoraslar var. Şöyle arka tarafa sıkıştırdım. Orada hem lepistes yavruları da saklanacaktır. Hem de panda korilerden, çünkü bayağı büyüdüler. Bir hareket bekliyorum bakalım. Bu vatoz da yumurta toplamış gibi geliyor bana ama bir türlü daha henüz bir aktivite göremedik. Sürekli takipteyim, bakalım inşallah Bir aktivite görürüz çünkü erkek sürekli tuğlanın içinde küp tutmaya başladı çünkü. Şurada bir dişi, bu da bir dişi. Bir de az önce gösterdiğim dişi var. Şurada hemen üstte yumurta toplamış gibi duruyor ama daha henüz dediğim gibi bir aktivite göremedim. Neyse, konumuza dönecek olursak. Şimdi bunu nasıl bir işlemden geçirdim ondan bahsedeyim. Şu hemen üst kısmından bir lastikle bağladım. Lastikle bağladıktan sonra da kettle'da su kaynatıp kaynamış suyun içerisine bunları bıraktım. Bir yarım saat 45 dakika kadar beklediler. Beklediğim gibi bir salınım olmadı açıkçası. Ben renk falan salar diye düşünüyordum ama salmadı. O da gayet hoşuma gitti açıkçası. Sonra sıcak suyun içinden çıkardım. Normal soğuk suyla bir duruladım. Bu şekilde koydum. Oldukça kolay bir şekilde çöpçülerimizin üremesi için. Tabii ki dediğim gibi videonun başında da söyledim. Yani Orange Venezuelalar şu anda üreme boyunda değiller ama en azından koymak istedim buraya ve zaten buraya farklı tür balıklar da gelecek. O yüzden olsun dursun diye koydum. Umarım video yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.